Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan eğlenceli fotoğraflar geldi. Birce Akalay arkadaşlarıyla olan fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.